Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu maç Alucard oynuyoruz. Yeni sezonda ligleri koşarak ve hiç de zorlanmadan çıkabileceğiniz bir kahraman bu. Biliyorsunuz her yeni sezon geldiğinde ben size o metaya uyabilecek, o güce sahip, fazla da sizi zorlamayan, ligleri de yükselebileceğiniz bir kahraman öneriyorum. Hani bu kahramanın özelliği de dediğim gibi fazla mekanik olmayacak. Fazla sizi zorlamayacak. Oynarken beceremediğiniz bir noktası olmayacak. Dümdüz oynasanız bile iş yapabileceğiniz bir kahraman olması önemli bu konuda. Hani çünkü herkesin el mekaniği birbirine benzeyecek diye bir şey yok. Yani kimisi suikastlere eli yatkındır, kimisi büyücü, kimisi savaşçı falan filan derken herkes her şeyi oynayamaz. Yani ben de o yüzden hepinizin oynayabileceği bir şey. <laughs> Oğlum 25. saniyede çıkıyor lan. <laughs> Eskiden 20'de çıkıyordu bu buff. Artık 25'te çıkıyor. Bizimki de 20'de çıkacak diye bütün <laughs> skill'leri attı buraya. <laughs> Ay, ay. <clears throat> Neyse. Öyle arkadaşlar. Bence ben güzel anlattım. Siz de güzel anladınız diye umuyorum. Şuradan bir Akdeniz'i alalım. Şarjım da az. İnşallah bu şarj bana yeter bu maç. Umuyorum ki fazla uzamasın. Karşıda da Van Van gibi bir illet ötesi bir pick var. Gerçekten nefret ederim o pickten. Bir de buz pençesi alacağım. Bunu alma sebebim rakip takımda çok fazla slow, CC, hani sıkıntılı pick var. <clears throat> Ve araya girdikten sonra kill'imi alıp kaçmam gerekecek. Mecbur. Bak beni bekliyorsunuz. Acele etmiyorsunuz. Ettin bile, tamam. Bunları burada çok güzel. Okey, beni fırlatacak. Hemen gidem aşağı. Temizdi burası. İyi toparladık. Bu arada tam videonun başındayken arkadaşlar beğeni ol tuşuna bir tane böyle low kick atıyorsunuz kardeşim. Tam böyle narkoza. Eyvallah, eyvallah. Şimdi bizimki orada oyalanıyor. Bir tosba görüşü alabilir miyiz? Şöyle. Bir bakalım oraya ya. Ya başkan. Harbi söylüyorum. Smite'ım o kadar berbat ki bu aralar. Ağzına sıçayım atacağım Smite'ın ya. Ulan bir canlı adama tosba çaldırdık ya.
Nice hocam. Orada biri mi vardı? Yokmuş. Ya ben de psikolojik olarak devamlı solo girdiğim için Tosbağlarda, Lord'larda tek kalacağım muhabbeti olduğu için erken basıyorum Smite. Aslında oyun başında Smite geç basılır, oyun sonuna doğru erken basılır. Yani bunun taktiği bu şekildedir. Ben de tam tersine çok erken basıyorum. O yüzden devamlı çaldırıyorum böyle şeyleri. Aslında bunu birazcık düzeltmem lazım. Bizim Yiğit onu var ya pişirir diyeceğim de diğerleri de gelmiş. Ya şu Zuxina var ya. Bir fokuslanacağım şimdi. Şaftını kaydıracağım onun ama. Şimdi arkadaşlar ben nasıl oynuyorsam o şekilde oynuyorsunuz. Ben ne eşya alıyorsam o eşyaları alıyorsunuz. Ben ne amblem kullanıyorsam ahan da siz de o amblemi kullanıyorsunuz. Tamam, bu videoları boru diye çekmiyoruz ha. Clickbait yok. Bunları yaparsanız zaten her şey yolunda gider. Maçları da kazanma şansınız artar. Her maçı kazanmak mümkün değil zaten bu oyunda. Tek başınıza maç kazanmak zaten olağanüstü zor bir durum. Yani takımınıza 2-3 tane dümbelek geldiğinde zaten imkansıza yakın oluyor. Ama hiç değilse taşıyıcı kahramanlar öneriyorum ki bu şansınız artsın.
Şuraya elinde olabilir. Yeni almış burayı değil mi? Aynen öyle. Kanka <laughs> dünyanın canını bastın lan Estes. <laughs> Adama bak ya. Vay be. Vay be. Kahraman Van Van. Olayın gizli kahramanı Estes. Acayip can bastı ya. Acayip. Canlandır bastı. Ulti, multi ne var ne yok attı. Estes zaten buff'lı şu anda. Demek ki işe de yaramış buff.
Failure is not an option.
Ben de bitmeyen savaştan sonra bir tane çekelim. Atlantis kargısı. Bakarız keyfimize.
No one can escape me. Solitude is my closest friend.
Hemen kıvıralım o zaman Tosbağa'yı. Şuradan ver bakalım şunu da. Bizim şarj kaç? 20, tamam. İnşallah yeter. MS girmesin diye mecbur mobil veriyi de açmak zorunda kalıyorum Wi-Fi'nin yanına. Bu da bayağı şarj yiyor.
Me? Kneel? Never!
Üf, bizim Yiğit.
Okey, güzel. Sıkıntı yok. Bir tane de kanat çakalım.
Failure is not an option.
Şimdi bu oyunda burası kırmızı, red. Burası da mavi ya. Neden ikisi de aynı renkte görünüyor? Ben yıllardır bunu merak ediyorum. Yani ikisini de olması gereken renklerde gösterseler ya. Yani görsel olarak daha iyi olmaz mı? Sonuçta bir isimleri var. Biri mavi buff, biri red buff, yani kırmızı buff. Bilemedim, anlayamadım bu işleri başkan. Şarjımız 19.
No one can escape me. Cold.
Kazanabiliriz burayı kardeşim. Güzel. Hiç uzatmanın bir manası yok. Zaten şarjım az. Ne olacağı belli olmazdı yani. Güzel maç. Dediğim gibi arkadaşlar, Alucard'la ligleri koşarak çıkabilirsiniz. Çok bir zorluğu yok. Yok Lancelot gibi kayayım, 3 skill atayım, bir W vurayım. Yok Ling gibi bıçak toplayayım. Yok Hayabusa gibi gölge oynarım falan filan. Uğraşmıyorsun. Bu build'i kasıyorsun. Gösterdiğim amblemleri diziyorsun kardeşim. Yani sadece rotasyonunu atıyorsun. Adamlara saldırıyorsun bilmem ne. Her türlü zaten hasarın da çıkıyor. Oyunu da kazanma şansın artıyor. Buna bir maç daha ekleyeyim. Sonraki maçta görüşürüz. Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine bu sezonun yeni güncellemesinde gelen buff'lardan biri Lesley arkadaşlar. Şu anda %1 zırh delme %1 kritiğe dönüşüyor Lesley'de. Yani bu şu demek oluyor. Bizim üzerimizde atıyorum bir kaotikten örnek verelim. Kaotik silahta zırh delmeyi %30 arttırır diyor ya. Bunu aldığımız zaman %30 kritiğimiz artmış oluyor. Yani her %1 zırh delme %1 kritiğe dönüşüyor şu anki Lesley'de. Yani kritik şansımızın artması ne demek? Vuracağımız gerçek hasarın da artması demek. Fiziksel saldırımız ve kritiğimiz arttıkça attığımız gerçek saldırı da artıyor biliyorsunuz. O yüzden Lesley'in keşfedildiğinde gerçekten çok fazla oynanacağını düşünüyorum bu sezon. Kaotik silah da biliyorsunuz gerçekten çok uzak mesafelere atış yapmanızı sağlıyor. Yani bu yönden baktığımızda güçlü olacak ama işte tabii daha güçlü hero'lar da var oyunda Kimi gibi. Bir de o tırtıl fiski attı galiba Change. Şu anlık benden daha güçlü ama late'de alayına vuracağım zaten, sıkıntı yok. Sabitleme olayı çok güçlü ya bence Kimi'nin. Normal hasarını geçtim, bence hasarı olması gerektiği seviyede. Ama sabitliyor ya. Adamı çok delirtiyor ya. Attığı gibi o ortada tutuyor sizi. Şu anda ufak bir nerf'ü var Kimi'nin ama mesafesi falan kısaltılmış. Ufaktan hasarı düşürülmüş. Yine her şekilde bozuk olacak yani. Şimdi ilk eşyamız daima Vahşi Savaşçının Öfkesi. Bunu kesinlikle almak zorundayız. İkinci eşya Kaotik'i alabilirim denemek amaçlı. Oyunun ne kadar uzun süreceği veya ne kadar kısa süreceği hakkında bilgimiz yok. Bu sebeple
Armor suit activated.
alınabilir yani. Kanka seni gördü mü acaba? Görmedi herhalde.
If only I could take him here to enjoy the view.
The enemy has slain the turtle.
I've been traveling across the spaces to find
Ally has been
target locked.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Güzel, şu anlık bir sıkıntı yok. Hayabusa'nın burada olma ihtimali var mı acaba? Yani şu an haritada tosbağa yok, hiçbir şey yok.
Tactical goggles activated. Scanning the Surroundings. Target locked.
Çok sağlam hasar çıkardım.
Launch attack! You have slain an enemy. Okay.
Güzel. O fiske atılması gerekiyordu bu arada. Saniyesinde Kimi'den CC yerdim. Kaçamazdım.
Ult is ready. Launch attack!
Kankam gelirsen belki kesme şansımız olabilir. Döneceğini düşünmüyorum. Dönmüş de olabilir bilmiyorum ama farm burada olduğu için dönmeme ihtimali de var. Keseriz onu. Tamam, sıkıntı yok.
Consider it done.
Enemy has slain the turtle.
Out of emotion.
Ult is not ready.
Ay, tamam, sıkıntı yok. Relax, relax.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
I'm here to correct your mistakes.
Surmur yok oğlum, oynayacaksınız ya. Late'de güçlüyüz.
Analyzing the target.
<laughs> Bir Allah'ın kulu da geçmedi Tigreal'in önüne. <laughs> Tanklar çilekeştir moruk, her zaman <laughs> söylüyorum. X-Borg'a da güzel bir buff gelmiş ya. Onun da bir videosunu çekmek lazım. Eskiden 7 dönüş yapıyordu. Şu an 14 dönüş yapıyor. Daha uzun kalacak demek oluyor bu ultide. Çok merak ediyorum. Çok sevdiğim bir savaşçı çünkü.
Enemy has been slain. Enemy rampage.
Your team destroyed a turret.
Target locked. Analyzing the target.
Our turret is under attack.
Kazandıracağım maçı ya.
The enemy has slain the turtle.
I've been traveling across the spaces to find an answer.
Kritiğin artışını gördünüz değil mi? Ufak bir zırh delme aldım. Şimdiden arttı.
Initiate retreat. Request backup.
Şurada beni bekliyor şu an.
Launch attack.
Gitmem ki. Tam tersine gider farm atarım.
Launch attack.
Timing is the key to assassination.
Ally has been enemy unstoppable. Enemy double kill.
Okey.
Our turret is under attack. Ult is not ready.
I'm here to correct your mistakes.
Ally has been slain.
Target locked.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Our turret is under attack.
Armor suit activated.
Our turret has been destroyed.
Consider it done.
Ally has been
Target locked.
Initiate retreat. Our turret is under attack.
Kankalar hala niye zorluyorsunuz ya? Amacınız ne lan sizin?
Gather up the Lord! The enemy has slain Lord.
All enemies should be cleared out.
Hala fight attırıyor Kufra ya oğlum. Yani ne alaka? Ne gerek var? Takımın zaten hasarı yok. Geride herkes.
Initiate retreat. Our turret is under attack. Our turret. Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain. Enemy double kill. Our inhibitor turret is under attack. Enemy has been slain. Legendary double kill.
Çok güzel.
Triple kill. Wiped out.
Mid'den gidebilirsek güzel olur.
Turret is under attack. Our turret has been destroyed.
I've been long out of emotions.
You destroyed a turret.
If only I could take him here to enjoy the view.
Initiate retreat. Our turret is under attack.
Stars in the universe.
Üf, ne boş yaptı bu çocuk ya. Sabahtan beri riv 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 riv.
Tactical goggles activated. Scanning the surroundings.
Yapacak bir şey yok.
Under attack. Been destroyed. Our base is under attack. Defeat.